Size Hacı Bektaş'tan bir kelebek hikayesi getirdik. İnanırsın, inanmazsın. O sana kalmış. Ben gördüm. Biz gördük. Şimdi sen de gördün. Dedim ya, inanırsın, inanmazsın. O sana kalmış ama görmedim diye inkar eyleme. Şöyle başlamak isterim. Toprağa düşmesine hepimiz düşecek. Bunun kaçışı yok yani. Bazılarının cenazesinde namaz kılınacak, toprağa verilecek. Bazıları türkülerle, telli Kur'an'la, sesli Kur'an'la gömülecek toprağa. Ama bazıları toprağa gömülürken bazıları da yüreklere, gönüllere gömülecek. Aşıklar ölmez, aşıklar yüreklere, gönüllere gömülür. Halk ozanımız Hüseyin Acun, o her şey aşk ile olmalı demişti. Yürek ile olmalı demişti. Aşk böyle gelecek demişti. Sevda böyle anlatılacak demişti. Bu sözleriyle ozanımız Hüseyin Acun bizim gönüllerimizi ateşledi. İlle de aşk ile olmayı bize yaşattı. Muro da der ki, aydınlığın olduğu yerde mutlaka birileri ve bir şeyler cayır cayır yanar. Işığın olduğu yerde, aydınlığın olduğu yerde mutlaka birileri aşk iledir. Aşıklardır. Aşkın yolcularıdır. Hüseyin Acun sonra kelebek oldu. Ben bir kelebeğim dedi.
Ben bir kelebeğim. Gerçeği arar iken Tanrı Kırklar Cemi'ne, Ali evine gitmemi söyledi.
Hacı Bektaş'ta oturduk çay içik. Hüseyin Acun ailesi, dostları, sevenleri. Hüseyin Acun'un oğlu Hasan Hüseyin kaleme döktüğü deyişi okudu. Şöyle dedi. Beklerim o nazlı şahı, gözleri yaşlı, yetim yetim. Gıtır gıtır doğradılar, dar ağacında salladılar. Soyup derimizi yüzdüler, soracağız hesabını.
Gıtır gıtır doğradılar, dar ağacında salladılar. Soyup derimiz yüzdüler, soracağız hesabını. Gıtır gıtır doğradılar, dar ağacında salladılar. Soyup derimiz yüzdüler, soracağız hesabını.
Yeğeni Baran Suyani de elvah-ı ezelden, levh-i kalemden bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemden, bir günümü 100.000 zara yazmışlar dedi.
Elvah-ı ezelden, levh-i kalemden, levh-i kalemden bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemden, devri alemden bir günümü 100.000 zara yazmışlar.
Hüseyin Acun'un can dostu Can Dost Suyani de gözlerim yollarda uykular gelmez, gül bendi çektiğim erenler gelsin. Tabip kardeşim halimden bilmez, Ali'nin sırrını bilenler gelsin dedi.
Gözlerim yollarda uykular gelmez, gülbendi çektiğim erenler gelsin. Kavim kardeşlerim halımdan bilmez, derdimi sırrımı bilenler gelsin. Kavim kardeşlerim halımdan bilmez, halimi sırrımı bilenler gelsin.
Hüseyin Acun'un kardeşi, ikizlerin yarısı Süleyman Acun da açığım yok, kapalım yok dünyada. İnsan haktır, hak insandır. İster kesip ister yüzsünler beni dedi.
Açım yok, kapalım yok dünyada. Açım yok, kapalım yok dünyada. Neyse ahvalim görsünler beni. Hiç kimse vebalim yok dünyada. İster sevip ister dövsünler beni. Haydar, Haydar, Haydar dövsünler beni. Aliyar, Aliyar, Aliyar dövsünler beni.
Süleyman Acun biter bitmez kelebeğin hikayesi başladı. Bir kelebek girdi oturduğumuz yerde içeriye. Önce Birkan'ın önünde, etrafında döndü dolandı. Sonra gitti, hünkârın hasına kondu. Artık hünkâr mıydı, Hüseyin miydi, onu bilmem ama bir kelebek oradaydı. Mazlum kelebeği avucunun içinde Süleyman'a getirdi. Süleyman da kelebeği öptü. Kelebek kanatlarını çırparak uçtu gitti.
Yalanımız yok. Herkes de gördü. Dedim ya, inanırsın, inanmazsın. O sana kalmış. Ben gördüm. Orada kim varsa gördü. Sen de gördün. İnanırsın, inanmazsın, o sana kalmış ama görmedim deyip de inkar etme. Halk ozanımız Hüseyin Acun der ki, ben bir kelebeğim.
Ben bir kelebeğim. Gerçeği arar iken Tanrı kırklar cemine Ali evine gitmemi söyledi. Ali'nin kapısını çaldım. İmam Hasan kapıyı açtı. Buyur can dedi. Hüseyin bir bardak su verdi. Zeynel hep gözyaşı döküyordu. Sordum Bakır'a, baban neden böyle ağlıyor? Benim babam Kerbela'dan sonra hiç susmadı ki. Kelebek biliyor musun? Benim görevim babamın gözyaşlarını silmek. Damlası bana da merhem oluyor. Gerçek aşk Zeynel'in gözyaşları. Orada anladım. Cafer'in odasına doğru uçtum. İlmin deryasını yutmuş olmasına rağmen yetinmiyor, daha da deryayı karıştırıyordu. Musa şaşırma dost dedi. Biz yola gönül verenleriz. Kazan kaynasın dursun. Kazan kaynasın dursun ki muradımız olsun. Rıza kanatlarımdan usulca tutup incitmeden Taki'ye Naki'ye teslim etti. Taki Naki'yi görünce donan aklım birden çalıştı. Can buldun mu kendini? Can buldun mu aradığını? Kör olan görmesi dedim. Hasan askeri yükselen sesimi kıstı ve Mehdi zuhur etti. Kelebeğin içine girdi. Canıma can oldu. Selam olsun gerçeklere. Selam olsun gerçeğe gönül verenlere. Hü erenler.